Arkadaşlar, bugün Mobil Minecraft Time'la bir atom bombası gibi bir şey patlatacağım. Bu TNT yapmak için 25.757 tane TNT harcadım. Çok fena aşağı doğru gidiyor. Yani aşağı doğru çok kazdık. Cengiz Han'la yaptık. Çok zordu. Hemen ben patlatacağım. Şimdi 2 saattir sabrediyorum, bıktım. Patlatıyorum. Patlatıyorum. Evet. Hadi. Evet. Patlama gerçekleşiyor. Alttan başladı patlama. Bilerek öyle yaptım. Çok fena kastı. Arkadaşlar ya, canıma girmiş. O kadar çok harcadım yani. TNT. Çok fena kastı. Gördüğünüz gibi havalarda uçuyor. <laughs> Baloncukları. Hayır. Hayır hayır hayır. Bekle. Bunun patlamayı çekmem lazım. Of. Çok fena kastı. <laughs> Arkadaşlar birileri geldi, çok özür dilerim. Neyse devam edelim. Of, çok fena patladı. Çok çok. Neyse arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi nasıl patlamış. <laughs> Şuna bakın. Şuna. Of, çok fena. Arkadaşlar şuradan fitili yapmıştım. Alttan gördüğünüz gibi böyle patladı. Mobil Minecraft'tan yeni bir video daha size bitirdiğimiz için çok mutluyum. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız alttan abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Tekrar görüşmek üzere.